Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Roblox oyuncağını açacağız. Chill Tree Rob Build a Bot for Chaser'ın yapımcısı.
Şuradan şu kazım kazanı kazıyınca e, o arkada gördüğünüz itemleri de alıyorsunuz oyunda.
Şu arkada da başka karakterler var.
Şöyle. Aynen öyle. Onlardan ne çıkarsa şansınızı o artık. Şimdi bu, biz bu oyuncağın açılımını yapacağız sizinle birlikte. Başlayalım.
Tamam oldu.
Şimdi çıkar onu paketten. Ares gel bakalım. Ares arkası kapalı onun, kapalı.
Anladım. Nasıl açacağım?
Onun için makas falan gerekir. Ne bileyim.
Çekmeyelim boş.
Sen tut. Şimdi şöyle bir deneme yapalım. Şu <laughs> buldum sanırım ben. Aynen öyle. Şuradan bir mini kitap da var. Onu sonra inceleyeceğiz. Şuradan çıkarması da biraz zormuş. Şimdi ya, mini item çıktı. Şöyle. Bir de bizde bir tane daha Roblox oyuncağı var bu. Şimdi buna bir arkadaş daha eklenmiş. Kılıcı fırladı. Şurada. Tamam, kılıç da burada. Şimdi adamı da çıkardık mı? İşte oldu. Roblox oyuncağımızı çıkardık. Şimdi şu kitapçığı mı incelesek? Ver. Burada sanırım şey var. Böyle koleksiyon rehberi var. Buradan hangileri size çıktı onu gösteriyorsunuz sanırım. Şuradan bir tane daha kart var. Bu şekilde. Jailbreak Museum varmış bakın burada. Sonra burada Summer Tycoon var. Burada da Game Packs diyor. Yani Battle for Jolly Island varmış.
Bir de bizimkilerden olan var en üstte.
Hı hı. Forger Workshop var. Murder Mystery iki var. Sonra Phantom Forks var. Yani for boş. Burada Corpex, yani biz sizdekiler.
Corpex.
Bunlar bize, bunlardan biri bize çıkacak ve çıkan olan çıkacak olanı işaretliyoruz ki arkada da varmış birazcık. Değil, bayağı varmış hatta. Birazcık çok az gelir. Burada da işte böyle itemler var.
Görüşürüz.